Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni biliyorsunuz ki okul şeyleri, kıyafetleri geldi ve ücretsiz hediyeden ve şimdi yapacağımız şey inanmayacaksınız. Okul tasarlayacağım. Ve bunda yapacağım şey çok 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 şey. Yani bedava evi okula dönüştüreceğim. Evet, bedava evi okula dönüştüreceğim. Evet. Ve bu arada benim o şeylerim, yani kıyafetlerim şeyde kaldı. O yüzden oraya geri gideceğim. Onun için giymem lazım. Al bunu. Ve onun için de bunu giyeceğim. Ve gelince giymem için de hazırlayayım. Gelince de giyeceğim kıyafetlerim bu. Ve üstüne şapka bakayım. Eğer zaten varsa onu da giyerim. Sen bu nasıl? Aynen bunu giyerim. Tamam, o halde gidelim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Durun, önce hazırlanalım daha çok. Tabii güzel kokmalıyız. O halde hazırsanız gidelim.
抖音。
Arkadaşlar erkek için olanı yeni gördüm. Kız için olanı nerede? Şu çok hoşuma gitti biliyor musunuz? Şu kedi. Alırım belki ben. Ya hoşuma gidiyor demeyeyim de hiç gördüm mü bilmiyorum onu da. Ama kız olanı nerede? Ama kızlar için de gelmişti bir tane. Neredesin? Ay bunlar neymiş? Wow, çok güzel. Çok güzel. Bunları alıyorum. Valla bu video çekerken çok da işime yarar. Bunu da alalım. Kurban olayım. <laughs> Çok komik oldu. Neyse alacağım artık. Yani artık alacağım. O halde yukarı gidelim biraz daha. Biraz daha arayalım. Nerede?
抖音。
Aa, bunu da hep arıyorduk. Ve ayrıca bunun yanında bir şey daha arıyordum. Bunu da bulamıyorum. Bakın. Paskalya da geliyor. Bunu bir önceki Paskalya'da getirmişlerdi. Paskalya tekrar geliyor. Alayım mı dersiniz? Bence alayım ama nereye koyacağım? Bakın her şeyi aldım. Bu video sanırım ücretsiz hediye videosu.
Saçmaladım ben iyice. Eşya almayı. Bütün her şeyi aldım. Şimdi alalım. Sığmıyor. Neyse şunu takayım. <laughs> Ya uyumadım, niye takıyorum ya? Neyse gidelim, yukarılara çıkalım. Bir şeyler daha arayalım. Daha çok yukarı. Bakın arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Bunun erkeği de var. Evet, şimdi yukarıda. Aha! Bu yine erkek için olan. Acaba az önce gördüğüm kız için olanı mıydı? Tekrar bakmam lazım arkadaşlar. Çıkalım yukarı. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Arkadaşlar nerede? Yoksa o benim gördüğüm müydü? Ama onun yanında başka şeyler de vardı. Çok zor. Ben durdurup bir arıyorum arkadaşlar o halde. Ha, buralardaydı. Yukarılara çıkalım biraz da. Biraz daha. Yani tam buralar. Yukarı, yukarı. Ha, bu kız için mi? Bu da erkek için. Hangisi kız için o halde? Yok ya. Neyse biz de onu alalım en iyisi arkadaşlar. Sonuçta bir şey olmaz. Bu ne ya? Bu nasıl şey? Neyse hadi bunu alalım. Bunu da kafama koyayım. Yok giydim. Bunu da şuraya koyayım. Ya giydim. Bunu şuraya. Tamam, o halde eve gidelim arkadaşlar.
Slowly, a little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then love is so lonely.
Şimdi arkadaşlar bunları koydum ben. Yani geldim. Şu yandaki benim eşyaları görmeyin. Tabii üstümü de değiştirdim. Neyse hadi şimdi tabii bunu başka bedava hani ev var ya, ilk girdiğiniz ev sizi sokuyor. O evde yaşayanlar da bunu yapabilir. Şimdi bedavalardan mesela şu bedava mıydı arkadaşlar? Şu bedavaydı tabii ki de. Bu arada şeyimiz kalacak arkadaşlar. Hani böyle neydi o ya? Şeyimiz bu arada bu sizde de oluyor mu? Şeyimiz kalacak da neyimiz ya? <laughs> Ha, banyomuz kalacak. Tamam. Şimdi buralara başka cam yok sanırım. Buralara bakalım, yok. Yok, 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 yok.
O halde lamba ekleyelim. Bunu şuraya. Bunu buraya koyalım. O halde bunda neler var? Ha, bunlar varmış. Arkadaki sesin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Bu dolapları siz doldurursunuz. Şimdi duvarı boyayalım. Evet, dolapları siz doldurursunuz. Duvar için gereken renk. Duvar için gereken renk arkadaşlar burada. Şu beyaz renk. Evet. Şimdi içeri geçelim. Yani sınıfa. Aa, işte bu sizde de oluyor mu ya? Çok gıcık etti beni. Baksanıza çok gıcık. Bak kapat. <sighs> Evet, o halde. Ya bak yine oldu arkadaşlar. Sizde oluyor mu ya? Çok gıcık etti beni bu olay. Hepsine basa basa açıyorum. Evet, şimdi buradan da şunu tekrar yapalım. Ve şimdi buraya mutfağa giriyorsunuz. Ve burası için şu masadan bir tane şuraya şöyle koyun. Bir tane buraya şöyle. Bir tane buraya şöyle. Bir tane buraya şöyle. Dur. Şunu biraz arkaya koyalım. Bunu biraz öne. Bunu da biraz öne. Bunu da biraz buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Sonra sandalyelerden sandalyeyi buraya koyun. Bunu da buraya. Ya bunu da itirelim. Bunu da itirelim. Bunu da. Tamam. Bunu da aynı şekilde itirelim. Bunları da. Bunu gene alalım. Buraya koyalım. Arkadaşlar, şu burayı böyle yaptık. Bakın. Buraya aynısını yapın siz istiyorsanız burada. İşte burası böyle. Şimdi bu oda. Evet, bu oda. Bu oda yemekhane olacaktır. Yemekhane için bunu ekliyorsunuz. Böyle. Tekrar ekleyin.
Böyle. Ve buralara masalar ekleyin. İstediğiniz kadar ama masalar bunlar ekleniyor da. Bu masalardan istediğiniz kadar ekleyin. Ben şimdi 3 tane ekleyeceğim. Böyle, evet. Şimdi buraya girin. Aşağı inin. Bunlardan ne kadar istiyorsanız koyun istediğiniz yerlere. Ben böyle böyle koyacağım. Evet, buraya da koyalım. Buraya da koyalım. Ve buraya da koyalım. Tamam. Ve sonuç. İşte burada eşyalar koyun istediğiniz gibi. Buraya geçelim. Bakın şöyle. Eşyalar koyabilirsiniz mesela. Buraya da eşyalar koyabilirsiniz. Ve banyoyu da isterseniz değiştirin. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay. Beğenmediyseniz siyah kalp koyun, beğendiyseniz yorumlar tabii ki de. Kırmızı kalp koyun. Görüşürüz.